yirmi dört Nisan yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Demirörs Hayvancılık'tayız ve burada Honamlı tekeleri çekiyoruz. İsminiz Eray Atalay Bey.
Eray Atalay. Evet.
Ve bize şimdi tanıtacağı tekenin markası, cinsi nedir?
Bu orijinal arı duru. Honamlı tekesi.
Evet. Arı duru.
Evet, arı duru.
Bak Türkçe'de iyi bir kelime yakaladık. Arı ve duru.
Evet.
Tertemiz demek.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yani içine hiçbir hile hurda, maya katılmamış.
Yani gır, kırıl, yani kırılmamış, şey olmamış.
Kırılmamış.
Orijinal. Ana baba orijinal Honamlı.
Orijinal olduğunu nereden anlıyoruz? Şu kafayı şeyi göster.
Evet. Bak gözler mavi beyaz.
Gözler ışıl mavi. Bu kesin.
Evet. Burun, kara burun.
Burun öyle. Ağız, alt çene uzun.
Bu alt çene gene uzun.
Sekiz diş. Kulak yabır kulak.
Tabii yabır kulak.
Yabır. Ayaklar gene sekili görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Tabii. Sekili kalın. Kuyruk dik uzun.
Kuyruk dik.
Uzun.
Önemli olan ayrıntılardan birisi sayın izleyiciler.
Evet.
Kuyruk böyle aşağıda olursa o orijinal değildir. Korkak bir normal tekedir. Tilkiden korkar. Bu kurttan bile korkmaz bu.
Tabii ki.
Aslandan belki korkar ama kuyruklarını al, altına almaz.
Abi bu tekede önemli olan özelliklerden birisi boynuzun basmaması.
Ha şu şu aralık çok önemli bakın.
Evet. Bak şu bu şu şeyde arada boynuz basmayacak.
Onu da söyleyeyim.
Hayır, boynuzla ensenin arasında evet.
Şu aralık şöyle bak. En az bir iki parmak, iki parmak boşluk olacak.
Evet. Boşluk olacak.
Yoksa kafayı sıkıştırır değil mi boynuz?
Ense ile boynuzun arasında. Evet. Evet. Evet.
O zaman o tekeden hayır gelmez.
Ya boynuz buraya basar, yara yapar buraya.
Yara yapar. O zaman da ne yapacak? Kuyruk kes, kesersin.
Ya illa ki kesmek zorunda kalacaksın. Ya böyle kesecek.
Kestimin de özelliği gider.
Gerek yok onun için.
Yakışıklılığı gider.
Onun için açık boynuzlu olması önemli ve
Bu orijinalitesi bozulmadan orijinal teke bu.
tabii ki de bel darağı geniş olacak. İnce olmayacak. Orijinal falan.
Kaldırın bakalım şu tekeyi ya. Bir boyunu posunu görelim. Yürü bakalım teke. Oo, kaldır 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 kaldır. Evet. Çok uzadı bu çok. Efelerin efesi.
İki metre, yirmi iki hemen hemen.
Honamlı efesi. Tekesi Zeybe işte burada. Sayın izleyiciler.
Bu da genç daha, bu, bu da iki yaşında.
İki yaşında. Evet.
Evet, iki yaşında.
Kaç kilo gelir? yüz altmış, yüz otuz gelir mi?
yüz otuz kilo bandında abi.
Evet. Teşekkür ederim. Dur bir de dik çekelim.
Rica ederim.